Gram altın iki bin on dokuz yılının Aralık ayında üç yüz lira seviyelerindeyken iki bin yirmi yılının Aralık ayında ise dört yüz elli beş liraya çıktı. Yılı da bu seviyelerde kapatması bekleniyor. Özellikle bu sene Kasım ayında rekor üstüne rekor kıran altın düşüş eğilimine geçti. Haftaya da düşüşle başladı. Uzmanlar altın fiyatları için iki bin yirminin rekorlar yılı olduğunu belirtiyor.
Altın haftaya düşüşle başladı. Ee, Cuma günü kapanışta dört yüz elli sekiz lira olan altın şu an için dört yüz elli beş seviyelerine düştü. Düşmeye devam ediyor. iki bin yirmi rekorlar yılıydı. dört yüz belki üç yüz seksen seviyelerinde başlayan altın beş yüz kırk seviyelerine kadar yükseldi. En büyük rakam, en yüksek rakam oydu zaten. Ve beş yüz beş yüz kırk seviyelerinde daha da zaten satış oldu. Yani insanlar daha da yükselecek diye daha da almaya başladı. Ama ondan sonra işte olumlu haberlerin gelmesiyle altın geri geri yavaş yavaş çekilmeye başladı. En sonda beş yüz kırk seviyelerine çıkan altın dört yüz kırk iki seviyelerini gördü. Sonra tekrar dört yüz altmış dört yüz yetmiş seviyelerine yükseldi. Şu an ise dediğimiz gibi dört yüz elli beş seviyelerinde devam ediyor.
Kütahya Kuyumcular ve Saatçiler Derneği Başkanı Ali Ece bir yılı değerlendirdi. Gram altın fiyatları dolar kurundaki gerileme, koronavirüs aşısına ilişkin olumlu gelişmelerle düşüşe geçti.
Aşı, e, ekonomik zorluklar, e, işte yaptırımlar, Amerika ile olan problemler, bunlar hep etken yani altının yükselmesinde hep etken bunlar. Ama aşının bulunmasıyla da işte yavaş yavaş e, geri gelmeye başladı. Dediğim gibi bu hareket üç yüz elli seviyelerinde falan başlamıştı. üç yüz elli üç yüz seksen seviyelerinde başlamıştı. Ee, eğer olumlu haberler geldikçe yine tahminim dört yüz otuz dört yüz kırk seviyelerini görecek gibi duruyoruz.
Diğer altın fiyatları ise şöyle.
Küçük altın yedi yüz elli beş yedi yüz altmış seviyesinden şu an için yedi yüz elli seviyesine geri geldi. Yarım ata dediğimiz bin beş yüz, tek ata dediğimiz iki bin dokuz yüz doksan, gram ise şu an yedi bin beş yüz lira.